Soga yarışı.
Çek çek beş yüz yarışını kazanabileceğini biliyorum Abyo.
<laughs> Ne güzel bir taraftar kitlesi. Acınası bir durum.
Ya, en azından bir taraftarım var.
Benim de var.
Evet dostlar, her zamanki altın çekçek ödülünün dışında bu seneki yarışın galibi çok özel bir ödül daha alacaktır.
Beyler, hanımefendileri çekin.
İlk adım her zaman en zor olanıdır.
Evet, hadi Abyo, daha hızlı. Hadi. Hadi biraz serinle Abyo.
Giderek yaklaşıyoruz.
Dikkat et, yavaşla.
Engeller sadece görünür bir tehlike varsa tehlikelidirler. Merak etme sen.
Hiyya! Ah, tamam kızlar. Kim bir parça ister şimdi? Merak etmeyin, herkese yetecek kadar abyo var.
Yavaşla.
İşin ustasını kimse durduramaz. Bakalım bu sos hoşuna gidecek mi? <laughs> Bu yarışı asla kazanamayacaksın Garu. Ve utancın efsanelere geçecek.
Tabii, hile yaparak kazanılan bir yarışta hiç onur yoktur.
Sen sadece benim yükümsün ve yükler asla konuşmaz. <laughs> Oh, oh. Ay, ay, ay.
Hey bakın bu Garu. Ve bu seneki Çek Çek beş yüz yarışının galibi So So.
Bitiş çizgisini yavaş gidip geçmek, hızlı gidip geçememekten daha iyidir. Öyle değil mi?
Ve en hızlı yarışmacı olduğu için, yani en yavaşı, beni ve nedimelerimi bunun içinde Suga Adası çevresinde kırk defa dolaştırma onuruna sahip olacaksınız. Evet, işte burada. Evet, daha hızlı, daha hızlı. Hadi, daha hızlı. Ve en hızlı yarışmacı olduğu için, yani en yavaşı, beni ve nedimelerimi bunun içinde Suga Adası çevresinde kırk defa dolaştırma onuruna sahip olacaksınız. Evet, işte burada. Evet, daha hızlı, daha hızlı. Hadi, daha hızlı.